Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Koşucu oluyoruz. Para, para kazanıyoruz böyle. Önceden video çekecektim, oyun dondu. Oyun çok donuyor. Heh? Böyle. Heh, böyle yapacağız. Böyle böyle para kazanacağız ve hızımızı geliştirip yarış yapacağız. Hızı geliştir. Heh. Enerjimizi de geliştirelim. on, on, on lira, on lira, on lira geliyor. Tak. Niye duruyorsun abla, abla? Şöyle stamina'yı fulleyelim. Hemen şöyle parayı geliştirdim. on iki lira geliyor her saniyede. Ya abla ne yapıyorsun abla? Hadi yüz lira oldu. Hmm. Ya durma durma. Şöyle biraz bastım. Biraz para kasmamız lazım böyle. Paraya vereceğim. Para daha çok gelmesi lazım. Allah Allah. Hemen duruyor. Stamina'yı biraz daha mı güçlendirsem? Hemen şöyle iki yüz liraya basalım şöyle. Kaç lira oluyor? üç yüz olmadı. Hızımızı geliştirelim. Hemen yarışa girelim. on altı hızımız var artık. yirmi olacak neredeyse. Lan ben ama Amerikalı değilim. Niye beni Amerikalı gösteriyorsun? Hemen şöyle. Dur. Aha. Durdu durdu. Durma durma. Hızlı koş hızlı. Çok hızlı oldu. Çok hızlı. Fullledim. Hemen şöyle geçmemiz lazım. Ne yapıyorsun? Biraz bekleyelim şöyle. Oo, hemen böyle ikinci olduk ya. İkinciyiz. Hemen şöyle hızımızı geliştirelim. İlk önce. Money yok mu? Money money. Hemen moneyleri alalım. bir nokta iki x durdu ama hiç umurumda değil. Hemen şöyle hızımızı geliştir. on sekiz parayı geliştir. on altı. Şöyle biraz kasalım. Hemen yüz lira oluyor. Çok kolay yüz lira.
Hemen bekleyelim şöyle biraz. Hemen şöyle tak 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 tak. Böyle iki yüz, iki yüz elli, iki yüz yetmişler. Çok az para veriyor. yirmi lira yapmamız lazım. Hemen şöyle basıyorum. Sonra hıza basacağım bütün parayı. Hemen şöyle alalım. Beleş enerji. Aha, enerji full mü? Hemen bas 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 full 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 full. Hadi bin liraya bak. Hadi bin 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 bin, hadi bin o. Bin lira olmuyor olmuyor. Parayı harca. Hemen. on sekiz liraya. Of. beş yüzde kaldı ya. Ama paramızı bayağı geliştirdik. Hemen şöyle para, paraya basacağım hemen. Çünkü para almak daha hemen şöyle tak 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 yirmişer lira geliyor. Bunu yüz lira yaparsak çok güzel olur. iki yüz lira. Oo, dört yüz elli liralık yarış varmış. dokuz lira veriyor kazanırsa. Birinci olmam lazım. Hemen birinci, birinciliğe oynayalım. Yaşasın. Hemen böyle basalım hızı. Abi bu ne? <laughs> Hmm. Galiba üçüncü olacağız. Olamaz. Olamayız. Üçüncü olmayacağız. Oo, hayır. Hayır. Üçüncüyüz. Arkadaşlar size bir soru soracağım. İki, bir yarışta ikinci geçerseniz kaçıncı olursunuz? Bilene kalp atacağım ve şey yapacağım. Sabitleyeceğim. Ama ilk bilene. Bronz kupa aldık. Hemen şöyle manileri alalım. Mani mani. İkisi de durduramaz mı? Hemen şöyle. Ee, para verme. Para verme. Para verme. Bu ne lan? Oha. Süper hız falan gelmiş oraya. Aman Allah'ım. Hemen onlardan almamız lazım.
Kaç lira? Para yüzde on beş artıyor. Hayır. Kaç lira? Of, bayağı bakalıymış. Ben ilk önce money'mizi yükseltelim. Money'e bütün parayı verdim. Hıza verdim. Ve artık saniyede yirmi dört lira alıyoruz. Ne kadar iyi, güzel. Arda Güler. Hemen. Ya istemiyorum kardeş ya o. Ya da al. Sınırsız enerji alacağız. Ve bin yaparız bunu. Çok kolay yaparız hem de. Hiç yorulmayacağız. Para baya baya artıyor. Ama parayı parayı da biraz arttırmamız lazım ya. Kaç lira yapsak? elli lira mı yapak? Hemen şöyle sınırsızız. Tak. yedi yüz lira. yedi yüz, sekiz yüz yaparız. Anca sekiz yüz olur. sekiz yüz oldu zaten. Hadi dokuz yüz. bin. bin yap. bin. Evet. beş yüz yapana kadar ben parayı biraz daha arttırıyorum. Bir daha. Hemen şöyle. on iki mi? on iki beleşten, evet. Bir de ne dedi daha, reklam izleyip on iki arttıracağım. Ve kırk yapacağım. kırk para veriyor. kırk lira, kırk lira. Çok kolay olacak. Bir de ne daha beleş hız verseydi. kırk lira daha ver. <laughs> Hemen şöyle tak bastım. kırk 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 diye gidiyor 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 gidiyor. Ben beş yüz biriktirmem lazım. Çok zor. bin beş yüz biriktirmek zor. Bayağı zor. Hemen şöyle bastım. bin beş yüz olur mu? Oldu mu? Olamaz. bin üç yüz oldu. Aha, hemen beleş hızımızı alalım sonsuz. Ama saniye var. Hemen şöyle bastım. Kaç yaparım? Kaç kaç olur? bin beş yüz. iki bin yapar mı? iki bin olur olur hadi. Hadi iki bin. iki bini geçer mi? Evet, iki bin, iki bin yüz falan olur. iki bin üç yüz diyorum. Yo, wow, baya baya veriyor. iki bin beş yüz yaptık. Bizim yaptığımız bin para daha fazla. Oo, koş, koşmama şeklini almam lazım lan. Bunlar baya koşamıyor benim onu yapınca. Hemen ondan almam lazım. üç bin lira biriktirmem lazım be. Çok zor. Sah bir kez aldım mı yetiyor. Hemen şöyle. Evet. Aldım.
Heh. Şöyle basıyorum. Artık para biriktirmeye gerek kalmayacak galiba. Yarış kazanacağız büyük ihtimal. on beş. Hadi lan bunu da alıyorum. Bu ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Ama beleş olan her şeyi çok severim. Hemen şöyle alalım. Oha, daha fazla mı para veriyor? kırk altı veriyor. altı lira fazla oldu sadece. Sanki çok işe yaradı. Bizim altı liraya ne ihtiyacımız varsa sanki. Hemen parayı bastım. Hemen yarışa katılalım. Özel gücümüzü de denemiş oluruz. Evet, Türk yok yine. Türk yok. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Armağanın akışına ellerimde okuyam. Hemen şöyle biriktirelim. Enerji fullledi. Evet. E, özel güç açıldı. Yavaşladı. Yavaşlattım onları. Hayır. İşe yaramadı. Sadece yavaşladılar. Ama ikinci olduk. Güzel. Ben üçüncüyü sandım. Evet, puanımızı alalım. Kaç lira veriyorsun? Kaç lira? Kaç? Kaç lira böyle? üç bin üç yüz yirmi dört lira falan verdi. Lan nasıl la? Orada öyle yazıyor değil mi? Neyse. Hemen şöyle takım diyor lan, boş ver. Hemen basayım şunu. Hız. Al. Al. Hemen. Hey Allah, biraz daha alsam şuna. Para da çok. kırk iki lira veriyor. Hemen bekleyelim. Kaç lira yaparız? Ben parayı full diyeceğim böyle bam bam bam. Ondan sonra hızı böyle diye böyle öyle böyle gideceğiz. kırk sekiz lira mı? iki bin lira yaptık, evet. Hızı fulle, para sekiz ver. Evet, elli iki oldu hızımız. İlk elli yaptığımız şey hemen şöyle Paramız yani ne hızı. Aha parayı bir daha mı yükselsem? Ya da elli iki lira neyimize yetmiyor ya. Ya. Hemen şöyle. Hemen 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 hemen. Hızlı hızlı yükseltemiyoruz ya. Daha ne kadar yapayım? Saniyede yüz lira mı versin? altmış lira veriyor. Hızı otuz altı yaptım. Hemen şöyle tak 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 tak. Stamina'yı da biraz yükseltmemiz lazım ya. altmış lira veriyor. Oh, wow. Hemen kazanacağız bir dahakine. Birinci olacağız hem de. Bastım bütün hızı. Tak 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 tak. altmışar lira veriyor. Çok iyi veriyor. Hızı fullememiz lazım. Hız, hıza vereceğim bütün parayı. Çünkü çok mantıklı bir şey. Yarışı kazanmak için sadece hıza vermem lazım. Ama biraz da paraya. Hemen şöyle. Şunu da bas biraz. Gidiyor böyle. Hızı fullleyelim. kırk yaptım. Parayı elli dört. Bülbül gibi. elli dört. altmış iki lira kazanıyoruz artık. O kadar çok güçlü koşuyoruz ki makine parçalandı. Bir tek stamina'ya az veriyoruz. Sadece bir kez şurayı full azaltmamız yeter bunun parası. Bakın çok, o kadar çok para kazanıyorum ki. Hemen şöyle. Abo! beş bin üç yüz otuz üç lira veriyor. Aha Türk. Ama bu ne lan? Hayat her Hayat Er ne lan? Bir de ne de Piper var. Piper ne alaka onu da bilmiyorum. Hadi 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 güçsüzleştir şunları. Koşamasınlar. Koşamasınlar. Yavaşlattım adamları. Hayır, ikinci olmam lazım. Hayır, üçüncü oldum. Kaybettik. Ama çok az para kazandık. Kaç lira kazandık? iki bin vermiştir ya.
O üç bin verdi. Abo üç bin dört yüz on sekiz falan verdi. Hemen şöyle hızlı elli yapalım şöyle tak. Tak elli yapamadım. Yapayım hemen şöyle. Hadi ya. Reklam başlayana kadar bitiyor. Hemen şöyle tak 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 tak. bin beş yüz lira biriktirmemiz lazım. Yeni özellik açmamız lazım. Stamina'ya verdim. Bunu da alıyorum. Öyle böyle hızlı gitmeyeceğim. O kadar hızlı gideceğim ki arabadan da hızlıyım. Hemen şöyle bas. Çok zor olacak ya. Ben bu parayı full... Ya abi senin yüzünden... Ya reklam... Aa, hep o reklam yüzünden oldu ya. Saniye gitti ya. bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz. Uf, parayı fulllemem lazım. Şöyle iki bin lira. Abo. Daha ne yapayım? Kaç lira? altmış iki lira geliyor. Hemen şöyle yeni özellik açalım. Süper hız. Aldım. Ne işe yarıyor bu şimdi? Aşırı mı hızlı gidiyor? Stamina'ya verdim puanı. Verdim puanı. Hemen şöyle parayı vereceğim hemen. bin lira yaparsak. bin iki yüz lira. Hmm, altmış iki lira. Kaç verir acaba? Parayı arttırdım. altmış dört veriyor. Artı sekiz alma. Uf. Hmm. Aldım lan bana da. Fullleyeceğim hazır. Biraz da hız fullensin ya. bin yüz elli liraymış. Hızı elli dört mü ne yaptım? elli dört yaptı. altmış dört lira geliyor saniyede. Stamina'yı da arttırırız biraz. Hemen şöyle kaç lira? bin iki yüz lira yapar mıyız? bin iki yüz, bin iki yüz hadi. Tak. elli altı yaptım hızı. Uf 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 uf, yeni özelliğimize de bakalım böyle. Stamina'yı da fullleyecek. Oho, on üç bin lira. on üç bin sekiz yüz lira falan.
Hadi. Hadi fullledim. Hadi süper hız açılıyor. Çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı açılıyor. Fullledim. Hayır. Yavaşlat şunları. Birinci süper hızı açtım. Ve kupa kazandım. Birinciyim ilk defa ya. Hem de en önemli yarışta. Hmm. Evet arkadaşlar, bugün beraber birinci olmaya çalıştık ve en önemli kupada birinci olduk. Görüşürüz. Bu arada bu gece P U B G videosu geliyor. Görüşürüz.